Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
on beş Temmuz ihaneti bizi bu topraklarda yaşama irademizden vazgeçirmeye yönelik en kanlı, en son tertipti. FETÖ'nün amacı vatanımızı işgal etmek, milletimizin azmini ortadan kaldırmak, gücünü kırmaktı. Bu ihanet, bu milletin bu topraklarda bin yıldır karşılaştığı ihanetlerin en kalleşçesiydi. Allah'ın yardımı, milletimizin istiklaline ve istikbaline olan bağlılığı sayesinde başarısızlığa uğrayan darbe girişimi benzer tüm niyetlerin de tarihin çöplüğüne atılmasına vesile oldu.
Ve Sayın Valimize teslim edecekler. Berkay Tayyar sancağımızı Sayın Valimize teslim ediyor.